Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vigil oynayacağız. Yani umarım adı böyle okunuyordur, emin değilim ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yine bayağıdır korku oyunu çekmiyordum. Yani hem güzel oyun bulamıyordum hem de doğru söylemek gerekirse çekmek gelmiyordu hiç içimden <laughs> ama şimdi çekeceğiz mecburen. Şimdi diyor ki bu oyun rahatsız edici ve şiddet görselleri içerir. İşte intihar falan gibisinden gürültüler, işte jumpscare'lar. Ee, dikkat edin diyor. Teşekkürler. Şimdi normalde arkadaşlar bu oyun webcam kullanıyor. Webcam kullanıyor ve webcam'de siz şöyle gözünüzü kırptığınız an oyun böyle kapanıyor geliyor. Fakat ben şu anda gözlük kullanıyorum. Bunu çok iyi algılayacağını zannetmiyorum. Ayrıca kameram biraz yani böyle yan açıda görmüş olduğunuz üzere e, yüzümü de görmez. Saçma sapan yerlerde kendini otomatik kapatabilir. E, bu yüzden webcam'i kullanmayı tercih etmiyorum. E, yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Webcam'siz, he. Diyor ki webcam olmadan da üç beş saniye random bir şekilde kapanacak diyor. Gözlerini açık tutmak için X'e basılı tut, Z ile de gözlerini kapat diyor. Vallahi biraz, vallahi biraz korku var arkadaşlar. Videoyu aşağıdan beğen butonuna basarak beğenebilirsiniz. Paylaşın, abone olun. Bunları yapın. Çünkü harbi ciddi söylüyorum. Bu tarz videoları çok sık atmıyorum kanala. Yani sıkı takipçiler bilir. Lütfen. Gerginlik var. Cam falan açık mı? Allah'ım yanıyorum ya. Evet. Asansördeymişiz. Şimdi bak. Bak Z ile kapatıyoruz. X açık. X açık tutuyor. Bak şu an evet, açık tutuyorum zaten gözümü. Tamam, sıkıntı olmaz. Asansörden indik abi. Hiç kaçıncı katta olduğumuzu falan hiçbir şeye bakmadım. Ses iyi zannedersin. Gözlerini açık tut. Dur pardon. Gözümü açık tutuyorum. Oğlum ben gözümü açık tutuyorum zaten. Basılı mı tutmam lazım? Heh, şu an açtı. Bu ne? Ha. Elektrik geldi, güzel.
Hello, employee number one
Merhaba işçi yüz elli yedi.
and welcome to Vigil Incorporated.
Bak. Bir şey vakası daha.
Your vision is our
Lütfen yapmayın bunu bana ya. Senin görüşün bizim görevimiz mi dedi lan bu da?
You must collect waste from the depot and bring it to the incinerator in Section A. Remember, repeat this task until told otherwise. You may leave for the day once you have completed all of your tasks.
Görevi kaçırdım. Görevi kaçırdım. Bir şeyi getirmemiz lazımdı. Heh. Kutuları toplayıp A'ya götürecekmişiz. A burası. Depot da burası. Depottan kutuları götürüp A'ya götürecekmişiz. Tamam ya, kolay. Zor bir görevimiz yok gibi.
O ne? Ananı sikeyim ya. Kutu öyle gelir mi ya? Burada not var. Bu incinerator'ı tamir ettim tekrardan. Onlar benim işimin bu olduğunu söylüyorlar. Ama kimse gelmiyor aşağıya. Başka bir yüz görmüyorum günlerdir ya da haftalardır. Ellerim hala çalışıyor mu? Ne demek lan o? Önemli olan da bu. Ha yani hala çalışabiliyorum. Önemli olan da bu galiba. yüz yirmi dört. Geri döndüğümde bir şey olmasın? Yok tamam. Kamera, webcam demek ki bu bir yerde lazım olacak. Basketbol top var. Oynayalım abi. Senin Allah belanı. Ne bu, basırı mı? Oğlum atsana. La. Senin Allah belanı. Şunu atmadan ben gitmem ha. Abi niye bu? Atmıyorum arkadaşlar. Küstürdü. Küstürdü beni. Basketbolu burada bırak. Yalnız yürürken sağa sol şöyle oluyor. Bak burada bir not daha var. Eğer onu görürsen gözlerini kapama. Do not blink. Ve o uzağa bakma. Çok hızlıdır diyor. Yani mesela yaratığı gördüm ya diyelim. Gördüm mesela. Şu X'e basılı tutacağım. Bunun da bir süresi var mı? Aynen. Belli bir saniye sadece tutabiliyorum. Demek ki geldiği an basmam lazım. Ben buradan onu anlıyorum. Şimdi bak mesela buraya geldik. Yaratık falan yoktur inşallah. Yok galiba. Şimdi bu, bu, bu ses kötü şeyler oluyor ya. Şurayı bir açmam lazım. Aç. Aldım kutuyu. Ben teslimatçıyım yani benim yaratık falan o kapıyı niye öyle kapattın? Yaratık maratık orada bir işim olmaz. Ama yaratık da buraya mı? Aa, aa bura mı? Abi buraya mı bırakacağız ya? Hiçbir şey söylemiyorsunuz siz de. Bura galiba. Benim burada bir işim mi var? Eee ne? Yo. Ne yapacağız anlamadım. Ben burada bir şeye basacak mıyım? Basacakmışız oğlum. Ha bak yaktık burada bunu. Bismillah. Bismillah. Galiba geri döneceğim şimdi. Geri. Bismillah. Yok kimse yok. Kim o? Gelme içeriye, ananı bacını var ya tokatlarım seninle. Geliyor mu? Sağdan soldan ses veriyor rastgele bak <laughs> Allah'ım uyuz oldum. Şöyle bir sağ sol pik. Bismillah. Merhaba canım. Umarım gelmez. Şu işlemi yaparken gelmez. Kapı kapandı. Niye?
Yapma ya. Böyle şeyler yapma ama ya. Sen de, sen de güzel bir varlıksın belki. Böyle şeyler yaparak bize zarar verme ya. Bize yazık etme yani. Anlatabiliyor muyum? Gel konuşalım. Bismillah. Terledim. Terliyorum. Gelmiyor bir şey. Oraya gideceğim ben, biliyorsunuz değil mi? Oraya kesin gideceğim ve orada yani.
Employee number one fifty-seven.
Aha yüz elli yedi işçi yüz elli yedi efendim.
There's a special delivery that you must dispose of in the nest.
Özel bir teslimat var diyor. Onu Nest'te yok etmelisin.
The nest can be found in Section B.
Nest ne ama? Nest neyi bilmiyorum da B'deymiş ya.
Unexplained movement has been detected in Section B, so be careful.
Al diyor. Bilinemeyen bir hareket var Section B'de. Dikkatli ol. Her her korku oyununda aynı. Şu hikayede artık bir özgün olun ya. Bak. He, orada bir kutu varmış. Onu almak için Section B'ye gideceğiz. Yok edeceğimiz kutu orada, dur. Buyur. Ört. Ört kapıyı, ecelimize susadık, ört. Hadi bakalım. Kamera var. Kamera bizi takip etmiyor, güzel. Nest dediği sol tarafta kalıyormuş da. Böyle bir pik atalım. Arkamdan bir şey gelirse diye şöyle dikkatli olayım. Gelen giden yok galiba. Açık tutuyorum abi. Ananı sikeyim. Arkadaşlar burası hiç güven vermiyor ya. Hiç güven ver- Buraya mı gideceğim ben? Burada bir şey var. Aha buyur. Ne oldu? Bak işte. Bak işte. Heh, mesela mesela. Buyur. Yaratık bizimle oynamaya başladı. Yaratık bizimle. Aç. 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 Aç, ben çok şu anda gerildim. Geri mi gideceğim? Galiba. Zannedersem aynen.
Ha, geri gideceğim herhalde değil mi? Doğru anladım. Oğlum o kutuyu öyle atma amını. Aç kardeşim aç. Ne taramaymış ya. Bir şey gelmemesi beni daha çok geriyor şu anda. O ne? Allah kahretsin, geri gitmeyecek miydi? Ee? Ha, İnşallah doğru bir şey yapmışımdır.
Employee number one fifty-seven, please continue disposing of waste from the depot.
Aha. Yine depotta. Yine depotta bir şey varmış. A'da yok etmeye devam edecekmişiz. Bir şey yok. Gönder kutuyu. Ha, kutu elimdeyken de yapabiliyormuşum ya. Boşuna ben kutuyu tekrar attım aldım. Devam mı? Galiba devam. Bana ne denirse ben onu yaparım abi. Ben işçi kesimi, anlatabiliyor muyum? Yapma. Görmüyorum çünkü.
Apologies about the lights.
Işıklar için özür dilerim dedi.
Employee number one fifty-seven, please make your way to the generator in section C.
Section C,
Safe vigil.
e, C'ye gitmemiz lazımmış. Aman koyayım. Çok şaşırdım. Bir şey var. Vallahi geliyor. Geliyor. Yemin ediyorum bir şey var. Sesi var. Görevimiz neydi lan? Fa he, jeneratör bul diyor Section B'de. Gücü aç. Jeneratör düzde. C'ye git diyordu zaten bana. Gözümüzü açık tutacağız arkadaşlar, gördük mü? Gördük şu anda. Ondan ayırmayayım gözümü değil mi? Ananı sikeyim. Ne yapacağım? E git, gitmiyor bu. Yanına gitsem sıkıntı çıkarır mı?
Yani bu kapı da kapanmıyor ki ama. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok ya. Buraya gelmez. Ananı sikeyim. Tamam. Arkamıza aldığımız sürece arkadaşlar böyle gideceğim mecbur. Amına kodum çocuğu döndü ya. Şöyle gidiyor. Şşş. Gelme. Nereye girdim lan acaba? Amına kodum geliyor. Gelmeden. Birader gelme ya. Orospu çocuğu. Merhaba abi, ne haber? Jeneratör orada mı? Buldum. Geliyor mu bu? Geliyor, tamam, güzel. Tamam, nerede olduğunu gördüm. Ee, sıkıntı yok, bir tur atarız. Sağ arıyorum, güzel. Burada var. Gel. Ananı sikerim. Hiç. Bu kadar da gelme. Şşt. Bak gelme. Ya o. Oraya gireceğim ben. Nasıl gireceğim oraya? Ya ne oldu? <laughs> Tamam pardon. Pardon abi. Oha! Ben seni bir... Ben bunu buradan çekmezsem onu yapamam ya. Ananı sikerim oha piçe bak ya. Ya abi o kadar da gelme ya. Oğlum ben her türlü bu adamı... Ya siktir git lan. Ben bunu açarken gelme ama.
Böyle çalışıyor mu lan? Lan vallahi çal- Ananı sikerim lan. Allah'tan arkam dönüktü. Allah'tan arkam dönüktü. Bu ne ya? Bu ne oğlum? yüz kırk iki intihar etmiş burada. Biz niye abi Squid Game çalışanları gibi numaramız var bizim? Ne bu? Kova var burada. Burası jeneratör room değil miydi? Ben buraya boşuna mı? Aha, not var. Onların birini öyle ölürken izledim. Aynısı bana da olduğu gibi bir şey. Aynı, yani aynen. Aynenler. O yalvardı bana. Açmadım kapıyı. yüz kırk iki. Kanka sana şimdi şöyle bir info vereyim. Senin ölmen şu an hiç sikimde değil. Çünkü birazdan ben de öleceğim. Ben de not yazayım o zaman. Ne, nasıl bir mantık bu? Jeneratör buradan diyor ya. Oğlum ben buradan geldim zaten ya. Ben niye bu odaya girdim ki? Burası çok jeneratör varmış gibi hissettirdi. Abi selamünaleyküm. Jeneratör orada değilmiş de. Dur. Jeneratör bura mı? Galiba bura. Allah'tan oyunun bug'ını buldum da. Ört. Tamam. Kesin buraya. Lan jeneratör yazıyor hala. Neyse tamam. Dur şurada bir soluklanalım ya.
These inefficiencies
Kamera falan. Not var yine. Burada daha fazla kalamam.
is not simply it is an autonomous compliance facility.
Jeneratör e, jen- bu jeneratördür diye düşündüm ama aslında değilmiş.
Question protocol.
E, daha uzağa gitmem lazım diyor.
Each unit is equipped with reactive post-visual tracking.
Yani ışıkları kapatan bir jeneratörle alakalı bir şey değil de yaratık diyor kısacası. Ne oldu yaratık? Yaratık geliyor. Jeneratör buradaymış. Ne haber? Ne haber dost? Dost musun, düşman mı? Hop. Şimdi bak öyle şey yaparsan ama bo- bozuşuruz. Jeneratör tabelasını gördünüz değil mi? Tabela yok. Arkam bilerek dönmüyorum. Hareket ediyor. Aha. Nasıl açacağım? Bir yere gidilmiyor buradan da. Ora mı? Orasıymış. Jeneratör ora. Turuncu ok var yerde. Heh, gel buraya gel. İyi çektim. Çok güzel çektim. Tamam gördün.
Aç. Ört. Hay jeneratörüne sokacağım ama ya. Ulan ne jeneratörmüş arkadaş. Backrooms'ta bu kadar şeyden korkmadım yaratıktan ben. Gelme aman koyayım. Bok var geliyorsun. Oradaymış jeneratör. Gel geçeyim ya. Burada gösteriyor. Gelme. Ya amına koyayım ya. Selamünaleyküm. Şimdi şöyle bir olay var. Ben senin yanından geçsem ölür müyüm? Öldük. Tahmin etmiştim, o yüzden çok korkmadım ama nereden başlatacak? Or- onu nasıl yapacağız? Onu ben uzağa çekmem. Ay dur lan işte aç amına koyayım. Oğlum bir dakika lan. Bir şey söyleyeyim mi? Basmama gerek yokmuş tuşa. Vallahi sen bakmam yeterliymiş. E bu, bu infoyu almak güzel oldu ama e, şu anda da şöyle bir şey. Buradan sol muydu lan? Gir. Girdim. Tamam girdim girdim. Oh be. Jeneratör burada yazıyor. Oğlum nerede çalışıyorum lan ben böyle? Amazon mu burası abi? Bak işte kendisi oyunun ama basmayınca da şey yapıyor ya. Basmak garanti olmasını sağlıyormuş. Buraya gelmesin artık yaratık. İnşallah o zorlu kısımları geçmişimdir. Lan yaratık.
Robot lan. Bak. Ananı sikeceğim. Bekle geliyorum. Bekle amına. Gelmiyor değil mi bu böyle yapınca gelmiyor tamam. Abi gelmesin. Ben niye hızlı koşamıyorum? Keşke hızlı bir koşsam. Al işte. Ay siktir. Kapı kapandı. Bir sürü insan kendini asmış. Ne olacaktı ki? Ne olacaktı yani? Hale bak. Pervane dönüyor amına koyayım. Bak ya, korkudan duvara çarptım. Bu mu? <clears throat> Ölecek miyiz biz de, ne olacak? Geldi robot geldi. Bende mi kontrol? Değil, biz de öldük evet. Bizi attı. Bizi havalandırmaya attı. Aa. Biz de aşağı düştük. Bu insanlardan birine dönüştük. Nasıl bir hikaye olacak ki şimdi buradan? Ben kalkıp adam şey robotu doğuracak mıyım?
Hello, employee number one hundred fifty-eight.
Alt yazıyı göremedim de Employee elli yedi falan. Aa. Arkadaşlar biz yüz elli yedi idik. Değil mi çalışan olarak? Sonda da yüz elli sekiz dedi. Yani biz öldüğümüz için yüz elli sekizi işe aldılar ve yüz elli sekizi anlatmaya başladı. Ne yapacağını aynı şekilde. O da ölecek, o da aşağı gelecek. O siktir. Ulan şirketmiş orospu. Güzel bir ders. Güzel bir ders. Beğendim. Vigil ya da Vigil nasıl okunuyorsa. Güzel bir yapımdı. Bizi yaklaşık bir kaç dakikadır oynuyorum? yirmi yedi dakikadır gerdi. Gerçi bilmiyorum, siz belki bir iki dakika kırpılmış izlersiniz ama güzel, tatlıydı. Ee, video buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.